Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Kısa bir aranın ardından yeniden karşınızdayım. Videoya yeni yılınızı kutlayarak girmek istiyorum. iki bin yirmi iki zor bir seneydi ve şahsım adına yeni yıla girdiğimiz için memnunum. Hepinize yeni yılda bol şans diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun, her şey dilediğinizce olsun, her şey her zaman olduğundan çok daha iyi olsun. iki bin yirmi üçe yeni haberlerle girmenin güzel olacağını düşünüyorum. Bu videoda Warzone ikinin ikinci sezonunda gelmesi kesin gözüyle bakılan yeniden doğuş haritasından, olası bir Verdansk ihtimalinden, yeni yılda gelmesini beklediğimiz yeni Call of Duty içeriklerinden, büyük bir söylenti olan Call of Duty filminden ve yeni birkaç gelişmeden bahsedeceğim. Hepinize şimdiden iyi seyirler dostlar.
Slowly kisses passing by the river.
Warzone iki Resurgence haritası ikinci sezonda gelebilir. Bu konudaki ayrıntılar Warzone ikinin yeniden doğuş haritasının ne zaman yayınlanacağını bilmemiz için az olsa da sızan bazı görüntüler, fan teorileri ve bazı perde arkası yorumlar Insider Gaming topluluğunun haritanın ikinci sezon için yayınlanabileceğine inanmasına neden oldu. Aralık iki bin yirmi ikide Ralph Valve'in What If Gaming aracılığıyla yayınladığı ve Activision tarafından derhal telif hakkına alınan Modern Warfare iki ve Warzone ikinin ikinci sezon ana tasarımı karşınızda dostlar. Görüntü Activision tarafından resmi olarak onaylanmasa da görselde de görebileceğiniz gibi World at War oyunundaki Castle haritası arka tarafta gözükmekte dostlar. Hayran teorileri Castle'ın yeni bir diriliş haritasının bir parçası olabileceğini öne sürdü. İddia edilen haritanın çevrimiçi olarak sızdırılan ve Castle bölgesini gösteren görüntüleri karşınızda. Bunlardan sizlere daha önce de bahsetmiştim. Insider Gaming'e iki kişi tarafından diriliş haritasının ikinci sezonun bir parçası olarak geleceği söylendi. Ancak üç kaynak kuralları nedeniyle durumun böyle olup olmadığını henüz kesin olarak söyleyemiyorlar. Bu iddiaları kanıtlamak veya çürütmek için daha fazla kaynak ortaya çıkarsa sonraki videomda bundan bahsedeceğim. Sızdırılan kale haritasına ek olarak Ronin operatörünün de geri dönüş yapacağı ortaya çıktı. Onu da sızdırılan bu görselden anlayabiliyoruz. Ronin operatörü Call of Duty'de ilk olarak iki bin on dokuzdaki Modern Warfare'de görülmüştü. Biz bu söylentilerin doğruluğunu Activision açıklamadan ne zaman öğrenebiliriz? İkinci sezonun gelmesiyle elbette. Peki ikinci sezon ne zaman geliyor diye soracak olursanız Warzone iki sezon ikinin şu an oyunda yer alan sezon bir Battle Pass zamanlayıcısı sayesinde bir Şubat iki bin yirmi üç çarşamba günü başlayacağını anlayabiliyoruz. Yeni güncellemeler genellikle Türkiye saati ile yirmi bir sıfır sıfırda yayınlanıyor. Peki sizler Warzone iki diriliş haritası için sabırsızlanıyor musunuz? Yorumlarda belirtin dostlar. Gelin şimdi bir başka söylentiye göz atalım. Bu söylenti ne kadar gerçek ve doğru bilinmez ama gerçekten de güzel bir teori.
Warzone iki D M Z modunda yer alan Bina yirmi bir Verdansk'ta gizli olabilir mi? Şu an Warzone dünyasında Bina yirmi birden daha büyük bir gizem yok. Bu gizemli konum iki hafta önce D M Z için bir uğrak yeri olarak ortaya çıktı. Ara ara aktif olup kaldırılabiliyor. Oyuncular Bina yirmi birin içindeyken zorlu yapay zekalar, yüksek değerli ödüller ve üç kata yayılmış genişleyen dahili bir harita sunan zorlu bir yer olduğunu kanıtladı. Escape from Tarkov hayranıysanız bu D M Z'nin Labs versiyonu olduğunu fark etmişsinizdir. Şimdi Bina yirmi birin yeni harita El Mazrah'ın sınırları içinde bile olmadığını öne süren bir teori ortaya çıktı. Teoriye göre Bina yirmi bir bir zamanlar Verdansk olan kraterde bulunuyor olabilir dostlar. Bir kullanıcı oldukça şifreli bir şeyi ortaya çıkaran görüntüleri Twitter'da yükledi. Biliyorsunuz ki bir oyuncu Bina yirmi bir haritasına girdiğinde kısa bir an için Bina yirmi bir taslağının üzerinde bir kaplamayı tasvir ediyor gibi görünen bir mini harita gösteriliyor. Şimdi bu iki şeyi ortaya koyuyor. Birincisi Bina yirmi bir kaplamaya kıyasla kesinlikle çok büyük. İkincisi Bina yirmi bir Verdansk'ta Downtown'un olduğu yerde oturuyor ya da bir yıldan uzun bir süre önce nükleer silah Verdansk'ı yok ettiğinde oluşan kraterin altında bulunuyor olabilir. Resimde kırmızı çizgiler görebilirsiniz. Bunlar doğrudan Verdansk'ın hem bindirme hem de yukarıdan aşağıya haritasında geçen yollara karşılık gelir dostlar. Bununla birlikte en net kanıt haritadaki binalardadır. Her iki resimde de şüphe götürmez bir şekilde aynıdırlar. Bunun doğru olduğu kanıtlanırsa o zaman hiç şüphe yok ki Bina yirmi bir Verdansk'a bağlı, herkesin öldürüldüğünü ve gömüldüğünü düşündüğü bir harita. Tabii ki Warzone Mobile dışında. Bunun Infinity Ward ve Raven Software için nasıl sonuçlanacağını görmek ilginç olacak. Bildirildiğine göre oyuncuların Bina yirmi birin gerçekte nerede olduğunu kendi başlarına bulmaları gerektiği söylendi. Bir Shadow Company ajanı olan Velika'nın Bina yirmi birin patronu olduğu göz önüne alındığında bu yerin Verdansk'a bağlı olduğunu söylemek o kadar da zor değil. Gelecekte ortaya çıkan nükleer sonrası bir Verdansk haritası görebilir miyiz veya bu gizemli bir laboratuvar ortamı olduğundan önümüzdeki aylarda bir zombi Warzone güncellemesi görecek miyiz? Bunlar gerçekten merak konusu fakat çok sağlam ve güzel teoriler. Şimdi gelin kısa bir an için bir Call of Duty filminin yapıldığını düşünelim. Gerçekten düşüncesi bile güzel değil mi? Geçtiğimiz günlerde pek de sağlam olmayan bir kaynağa göre, yani Twitter'daki bir kullanıcı büyük bir film stüdyosu olan Universal Studio'nun Activision, Infinity Ward geliştiricileri ve Modern Warfare iki oyuncuları için film yapımcılığını üstlendiğini söylüyor. Arkadaşının Universal'da çalıştığını ve Infinity Ward geliştiricileri ile görüşmeler yapıldığını söylerken Modern Warfare iki oyununda General Shepherd'ı canlandıran Glenn Morshower ve Alejandro karakterlerini canlandıran oyuncuları gördüğünü iddia ediyor. Bu ihtimal üzerine fazla durmayacağım çünkü bir film yapılacaksa muhtemelen kısa bir süre içinde onaylanacaktır. Fakat Modern Warfare senaryosuna benzer sağlam bir film izlemek isterseniz Size kesinlikle iki bin on beş yapımı Sicario filmini tavsiye ediyorum dostlar. Bu filmi bir abonem tavsiye etmişti ve gerçekten çok beğendim. Emily Blunt, Josh Brolin gibi sağlam oyuncular filmde yer alıyorlar. Son olarak gelin bizleri, yani Call of Duty camiasını iki bin yirmi üçte neler bekliyor bir bakalım. İlk olarak Warzone iki ve Modern Warfare iki için yeni içerikler, yeni haritalar ve yeni sezonlar geleceği su götürmez bir gerçek. Bunlar gün yüzüne çıktıkça burada sizlere bahsedeceğim. iki bin yirmi üçün ilk aylarında gelecek olan Warzone mobil oyunu. Bu oyunda ücretsiz multiplayer modları yer alırken Battle Royale modunda Verdansk haritası bulunacak dostlar. Aynı zamanda Warzone iki ve Modern Warfare iki ile eş zamanlı Battle Pass, level ve silah ilerlemesi mevcut olacak. D M Z modunun daha da derinleşerek daha ciddi bir hal alması muhtemel. Hatta dinamik hava durumu için çalışmalar yapıldığı da söylentiler arasında. Bu olursa gerçekten D M Z'nin değeri daha da artacaktır. Ve sonbaharda Modern Warfare iki için bir premium genişleme paketi yayınlanacak. Bu pakette sizlere daha önce bahsettiğim gibi Modern Warfare iki hikaye modunun devamı gelirken en çok sevilen Modern Warfare multiplayer haritaları da oyuna eklenecek. Fakat bu paket ücretli olacak dostlar, şimdiden söyleyeyim. Evet dostlar, videonun sonuna gelirken yeni yılınızı tekrardan kutluyorum. Umarım tüm dilekleriniz bir bir gerçek olur ve lütfen videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olmayı ihmal etmeyin dostlar. Her zaman olduğu gibi yeni gelişmeler oldukça yine karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar. Mutlu yıllar.